Evet arkadaşlar, kelimemiz ne?
Stipulation, stipulation.
Stipulation, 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 stipulation is bu kelime ne? Bir isim, stipulation. Yani bu şu demek arkadaşlar, koşul, şart demek. Mesela bizim burada derneğimizdeki tek bir koşulumuz var. Ee, katılımcılar otuz beş yaşın üstünde olacaklar. Nasıl deriz? The only stipulation, the only stipulation is that candidates must be or members must be over the age of thirty-five. otuz beş yaşın üzerinde olacaktır. The only stipulation, şart, koşul. Is there any stipulation concerning the number of people attending the conference? Bu konferansa girecek insanların sayısı hakkında bir şart koşul var mı? Kaç kişi katılabilir? Stipulation, bir koşul, şart. Mesela şimdi e, izlediğim filmden şey vereyim. Şöyle bir şey oluyor. Birisi e, uygunsuz, yani başka bir şekilde elde ettiği parayı kendi hesaplarında tutuyor. Ondan sonra başka biri diyor ki bizim bu davadan kurtulmanız için tek bir şartınız var. Bu uygunsuz para, paranın bir nokta altı milyon dolarını geri vereceksiniz. Şöyle diyor şartı derken it includes the stipulation it includes the stipulation you return one point six million dollar in misappropriated funds. Tam stipulation, koşul, şart, kural, kural, insanlar buna uymak zorunda olduğu bir kural ama.